Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Ve bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar, bundan önce 2 bölüm çekmiştim. Tam olarak 2, yani 1, 2. Yani gördüğünüz şuradaki evi yaptım. Bu bölümlerde. Hatta bir daha göstereyim. Arkadaki şuradaki tarlayı da yaptım. Bugün size evi göstereceğim. Ve araya da birkaç tane maden sıkıştırabilirim. Bu arada 5. veya 6. bölümde bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yine bir dakika yedim. Evet arkadaşlar, evi göstermeye şimdiden başlayalım. Önüne şöyle şeyler yaptım. Pressure plate yaptım arkadaşlar. Droid'in üzerine. Polished olanın. Giriş böyle işte sırada içeri giriyoruz. Bizi ışıklı bal kabakları karşılıyor. Hemen arkasında demir kapı. Demir kapı. İşte o ikinci bölümden, ikinci veya üçüncü bölümden olan Anvil, işte chest'leri düzenledim. Şöyle yemek. Tabii daha düzenleyeyim. Armor. Maden. Bu arada video dışında maden yapmış olabilirim. Burası da blok ve diğer şeyler. Arkada bir tane chest var. Her şeyin chestlerin arasına şöyle fırın koydum. Çıkmaz. İşte buraya da gunpowder'ı, stickleri falan koyacağız. Diğer eşyaları gibi. Fırınlar yine olduğu gibi. Şu yerler andesit, droid, cam, birchwood ve granit oluyor. Buradan da bir tane kaçış gibi bir yer var. Burayı da çok zor yaptım. Şu andesitleri bulmak zaten bir çileydi. Evi bile tamamlayamıştım. Yani o derece. Burada canavar falan doğmaz yani. Merak etmeyin. Ve şu an oyun peaceful'da mı diye şey yapayım. Değilmiş. En zorda. Tamam. Ben peaceful'da zannettim de açıkmıyormuş çünkü. Neyse bari hayvan keseyim ya. Hiç şey diyemiyorum. En azından altın almış yaptım ya.
3 dakika veya daha uzun bir süre açlığım yok. Ben gel oraya. Canıma öleceksin. Niye kürekle vuruyorum? Neredesin? Öl. Bu arada arkadaşlar lapis de buldum ama maalesef diamond pickaxe'imiz olmadığı için ne Nether'a ne de Nether portalı neresi, tamam. Hiçbir şekilde tamamlayamadım. Ne Nether'a ne de şeye gidebiliyoruz. Enchant basabiliyoruz. Nasıl bu bölüm? Madene çıkıp obsidian bir yer biliyorum da gerçi. Ev çok büyük oldu aslında ya. Arkadaşlar bu arada yakında Modlu Survival serisi çekeceğim. Onu söyleyeyim. 5. bölümde biteceği için şu an hangi modları yükleyeceğim diye düşünüyorum. Yani en azından bu video bir 3 5 2 3 like gelsin yani. Nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Eski evimiz. Oh canım acıdı. Burası buralar. Evimizi büyütmüştük. Şurada patates yetiştiriyorduk. Ben şu tarlamı vurayım ya. Büyümüşlerdir. Aslında altın havuç da büyüse çok güzel olacak da. İşte şundan. Tabii, video dışındayken bunu yaptım 10 tane. Daha fazla yapabilirdim ama havuçlarım tükenmesin diye yaptım. Bir yandan da burada büyüyordu zaten. Güzel, çok güzel. Ama 3 tane olmaz ya. Eğer 10 yanımız olsaydı daha büyütürdük ama. Burası kar şeyi bloğu. Görüntüsü güzel olsun diye yapmıştım. Arkadaşlar işte yeni ev böyle. Hep neden kafam yerdeyse artık. Şurada yine bu chest'i direkten böyle koydum. Şurada pişireceğim video dışında. Şunu zaten bilendir, kömür bloğu. Bilmeyen bilmesin.
Ama iyice bir demir kasmışım ya. İki stack artı dörtlük kömür. Şuradan 6 tane alayım. Bir güzel. Bu değil. Brick değil. 2 tane kova. Ne kovası ya. Dilim şişiyor. Biliyordum. Lag var. Şu oyun çok donuyor ya. Tam kenarına koymam. Biri ölmüş gibi yatağımı da kırdım. Hı. Bu arada arkadaşlar o işte enchantlı golden, enchantsız golden apple'ları nasıl yaptın diye soranlar mutlaka olacaktır. Ne olacak? Tabii ki de şuradaki altınlarla yani. Kendiniz bir hesap yapabilirsiniz yani. 8 saat kullandım. Toplamda 50 küsürat olacaktı. Şöyle alalım. Yani bölüm de burada bitti mi yani? Hemencecik. Bundan çok maden yaparım da arkadaşlar diğer bölüm söz veriyorum. Bugün gelecek. Bugün içinde gelebilir. Söylüyorum. Elimizi böyle şuralara flower potların hepsini üzerine koyarım. Sonra şu gördüğünüz yeri açarım. Toprağı falan filan Inter Milan. Arkadaşlar bence burada da bu bölümü bitirelim. Zaten pek bir şey yapacak bir şey yok. Diğer bölüme kadar zaten elmas tutmayı düşünmüyorum. 5. bölümde Nether ve Enchant'la bitireceğiz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere ve haydi bye bye.